Ya dur ya bir de.
Allah'ını seveyim.
Ya işte sev işte.
Ya YouTube'u kapatıyor oğlum, YouTube'u ya.
İlk defa ya. Ya hiçbir şey yaptığı yok ya.
Bırakın ya. Ama değişik bir şey daha.
Ya o da küfür var mı ya?
Değişik.
Böyle bir küfür yok ya.
Ey Rabbul.
Yaptıracaklar mı bu sene?
Bilmiyorum.
Öyle bir şey var ya.
İbo, İbo. Bu sabah ekmek almaya gelmişti. Kahvede biraz bağırttım, bağır dedi. Amına kodum.
Yarım saat sonra mangal partisi var. Mehmet Kamber bu işle uğraşıyor. Bu seneki iştahıyla Atıf Kamber hepimizi geçti. Yine bir şeyler götürüyor orada.
Şükürler olsun.
Bugün kaçıncı günümüz?
Üçüncü.
Üçüncü günümüz. Hava gene
Zil.
harika. Zil. Gene sağdan soldan gelenler var. Nereden bakarsan bak 30-40.
İzim gibi geldiler ya.
Hüseyin, yarın yolculuk var mı?
Hepsiye koyuyorlar ya.
Gürcistan folkloru.
Belki ters de çevirmiş olabilirsin, karışma.
Şimdi adamlar ne dediler ya? O uşak. Ha, kaskeli de bir al öyle kapılar hep rakı dolu. <laughs>
Kapılar rakı dolu diyeceğiz. Öyle mi diyecek şimdi?
He ya, baksana şuraya. Buradan başla.
Hani hiçbirisi yokken diyor beni bayılttı diyor, ırzıma geçti diyor. Kim olduğunu bilmiyorum diyor filan. Yani filmde o laf benim çok hoşuma gitti. Ben hiç günah yapmadım. Kürt kökenli ya. Hani onların konuşmaları, Hasanları.
Şöylesine göre he.
He. Yani biz, sen bizi biliyorsun abi. Biz vallahi hiçbir dönem hiç kimseye genel olarak günah yapmadık, yanlış yapmadık.
Kör nazarlar kör olsun. Atıf bu sene bizi geçti.
Hep
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
güzellikten, iyilikten başka mücadelem.
Sizin sinemanın orada dükkanınız vardı.
Ha. Ya o bizim neler vardı abi.
Hatırlıyor musun?
Yani he.
Sinemanın oraya.
Var abi.
Ben oraya gittim, ben dükkan açıyordum.
3 kilo tavuk bitti.
Gittim.
Stop ettim. Ne yapacak?
Abi yürüdüler, yürüdüler, geliyorlar.
Geliyorlar, geliyorlar ha. Dur ya, dur ya.
Magaluk bitti.
Şu anda karşıda bir araba donanmayla geliyor.
Çok yerine bir şey atmayalım. Ya olsun, tamam.
Bize cevap veriyor. Oho!
Dost Kamber gelmiş ya.
Magarcılar! Magarcılıklar abi bakın.
Diyorlar.
Lambayı Dur bana bakalım.
Lambayı
Karıştırayım mı?
Lambayı söndür.
Şimdi Mehmet arkadaşımız ilk defa geliyor.
Evet.
Konuyla ilgili Mehmet arkadaşımızın buraya gelmesine vesile olan da
Evet.
Etmez deleyler aman.
Aman ben
Benim
Benim de çekmeye dermanım mı var aman. Aman sürmelim aman.
Aşağı yukarı 1 milyar lira civarında.
Ya salla.
Çekmez abi.
Evir çevir kıvır çevir salla.
Bir dakika oğlum, ben
Salla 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 titret.
Bir dakika Mehmet, yani böyle yapma. Bir dakika, hepimiz içki içtik abi, yapma şimdi.
Öyle yok, dizi var ya. Abi ben sarhoş oldum.
Yani 1 milyar değil de 700 milyon de.
Ya sarhoş oldum da.
Ha bir dakika, 700 milyon mu diyor?
Evir çevir kıvır çevir salla.
Bir dakika oğlum, ben niye sallayayım?
O yana da bu yana.
Ben buyum ha, buyum.
Yani kendini anlatan en iyi şiiri seçmiş olman.
Bu işte, bu.